Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? 194 FUT Draft dünya rekoru kırmaya geldik hocam. Dün çok çabaladık, başarmak istedik ama başaramadık.
Neyi başaramadın?
Yanımda Koki var, birazcık anladığını düşünüyorum.
Ben bu oyunun müdaviyim.
Neysin?
Müdavimi.
Bu işin duayeni bu adam.
Ha tamam. Bunu okeyim ben Tolga, sen ne diyorsun?
4-2-4 nasıl olur?
Kanka o patlıyor kanatla, Allah cezasını versin. Kanat yok oyunda.
Tamam lan hadi seni mi kıracağım?
Kral direkt kaptan 95. Öyle söyleyeyim ben sana.
Kaptanlığı sen alınca bir tık patlıyoruz gibi sanki.
Katoto. Hocam bunu da seçtik. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Katato bombacı sol.
Mokoko. Sol orta saha mı sağ orta saha mı Tolga?
Sol.
Hocam sol orta saha Tolga'da, sağ orta saha bende.
Yalnız şu Beasley ikon olması lazım. Bir baksana abi.
Sol bek de oynuyor. Oynar. Bizli'yi aldım kanka.
Tamam. İkon artı 3 kimya verdi zaten ikonmuş.
94'ü vurdum, sapladım diye yorumladım.
Kanka sen batırıyorsun benim takımı ya.
Aa, ilk defa sağ bek oynayan bir adam bulduk Tolga. Diğer challenge'larda hep sağ bekten patlıyorduk.
Evet haydi bismillah. Sol.
Sağdan çünkü Beckham geldi.
Huh.
Putellas bacım.
Alexis Texas. Ha Putellas.
Şu oğlum şuradan da bak, lütfen seç. Lütfen düzgün bir şey getir Tolga.
Ronki. Takıma bir kaptan lazımdı.
Ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Tolga sol bek mi sağ bek mi? Hadi Keane diye bir dandik adam getirdim bari, bunda güzel.
Sol.
Tamam, sağda ben 95'imi alırım.
Sağdan yüzümüz gülmüyor çünkü. Dedim. Dandik. McManaman geldi.
Evet, soldan da hadi gel patates kızartması.
Soldan bir ikon Totti ver bakayım kardeşim. Tamam. Adamın kafayı yararım.
Hocam Firpo baba. Sol stoper sağ stoper.
Sol kardeşim artık biz bu videoda sol diyeceğim.
Ekrem İmamoğlu.
Evet, belediye başkan adayı İmam Bey de burada. Başkanım hoş geldiniz.
Haydi bakalım.
Güzel 90'da biraz çırpıttı ama senden iyi.
Kral hikaye. Daha iyisini çıkarabilirim ben.
Senden iyi.
Ağlamak yok. Koydum.
Koymuşum. Nereye koydun abi?
Koyuldu. 88'lik vardı tüh.
88.
Onu kaçırdık.
Bak şey kimyamızı düşünüyor. Sen biraz sabotaj yapıyorsun burada.
Ya oğlum sen. Oha.
Güzel. Son anda ilacın.
İyiyiz lan şu an. Vallahi iyiyiz.
Babacım forvet, stoper, sağ bek.
Göbek. Sol orta saha.
Orta saha, sağ orta saha falan aynen.
Başka ne kaldı ki?
Sen devam etsen abi.
<laughs> Başka ne kaldı ki? Suriyeli Tolga.
Ya Garbet geldi. Ben mi açtım oğlum? Bu benim için.
Hocam gönder hadi iyi bir şey. Oy.
Benim için dedim son anda çaktırma yat aşağı. Yat aşağı orta sahaya koy bakayım bunu.
Tolga'nın saçma sapan oyuncusunu al at. Hocam benim için bu. Benim için haydi.
Ya sen var ya bir gusül alsan.
Ne diyorsun? Yancuto.
Sağ orta saha oynuyor mu? Koy sağ orta sahaya onu. Ya da koyma şu anlık kalsın biz onu ayarlarız sonra.
Ha, ne mantığı var diye düşün, anladın değil mi? Beyinsiz.
Ya kimyayı boş ver dedim sonra boş ver devam.
Hocam. Haydi haydi haydi.
Gattuso verdi. Sol orta sahamız kimdi bizim? İkon muydu? Aynen ikonmuş o.
Dokuyu aldım çıktım. Haydi oğlum 96 97 ya. Böyle rekor kırılmaz dayı.
Onunu
Santifor Salah mı?
koysa orta sahaya mı koyacağız? Sol
Yalnız ileri at canavar olmadı mı?
İleri at iki bombacı.
Kimyamızın güzelliği Tolga.
Ayarlarız onu. Ben aklımda bir şeyler kurdum. Devam et abi sen.
17 kimya takım, haydi haydi.
Oo, Ibarbo çekse orta sahaya.
Babayı aldım. Hocam ikon, ikon, kimya mimya verir bir şeyler. Tamam, devam ediyoruz. Haydi haydi geliyor. Bu sefer geliyor. Geliyor. Zola, Santifor. Sağ kanatı.
Hmm, aynen.
Zola'yı çektim. Son çıkar, Zola girer. Tamam. Bir kimya daha aldık. Hocam kimyayı da toparlamamız lazım.
Oğlum o ne lan öyle? Heh. Herhangi bir insan bu herhalde.
Marta'yı aldım. Haydi son 4. Çov lazım.
Devam et abi. Hepsi aynı. Allah.
Suriyeli geldi. Gönder gönder haydi.
Oğlum biz gönder şey gönder yüksek yüksek. Yani şimdi oldu abi tamam.
97 97.
Hemen, ya git ya. Sıçtık. Kaleciyi de yüksek mi atacaksın? İkon mu atacaksın? Ne atacaksın? <laughs>
Hocam ben bu kadroyu dizmem. Dizene de hakaret olarak sayarım. Deneme 2, ilkinde kötü patladık. Deneme 2 belki de rekor günü. Tolga Bey seçiyor dizilişi. Teşekkür ederim.
Abi yukarıdakine 4-3-3, 4-4-2 düz var. 4-1-4-1 kurtarır mı lan bizi? MO gelirse patlarız ama. Ya hiçbirinde MO yok ki. 4-2-3-1 geniş ne? 2 dos. Aa, yok abi 2 dos kötü. 4-1-4-1 mi alsak abi yoksa 4-3-3 Rölant mi acaba? Sen ne diyorsun?
Kanatlardan çok patladık ya. O S'yi atıyor.
O sessiz ama hepsi abi. Attı kaptanlık.
Sol orta sahayı kanat yerine orta sahayı daha iyi atıyor demek istedim.
Oo.
Gervinho baba he o. Santfor bende 96 Pele. Eyvallah Darwin kardeşim. Sol orta saha mı sağ orta saha mı kardeşim?
Ha,
Oo, sağa geçtim bu sefer ilk defa.
arada belli etmeyeceksin gördün mü? Mateus'umu aldım.
Kötü kartını çıkardın. Ben de Beckham alıyorum kardeşim 94. Bozar mı?
Keşke alsaydın da bozsaydı abi.
Tamam, neves neves olur olur. Kötü değil kötü değil. Ver abi Niko babayı.
Uf.
Oy. Bek gelir mi?
Efendim?
Bek gelir mi?
Gelir inşallah.
Risk attım. Non Frimpong'umu alayım diye düşündüm de.
Geldi. Yani hiç yoktan iyi bir sağ bek 87. Van Bissaka bence.
Zanotti. Hocam dosta ver bakayım ya. Güzel bir dost ver. Rodri Mutlu ver bir şeyler. Ver baba ver baba.
Stefan Estekuyo ki.
Sol STP sağ STP.
Sol.
Tamam. İyi olan buradaydı. Hayır inşallah oradaydı iyi olan.
Hadi oğlum sol beni yanıltma lan.
Oğlum ver lan bir 95 96.
Hadi.
Oo.
Ben çok iyiyim de işte yanımdaki eleman patlatıyor.
İyisin ha. Varsın varsın bu piyasada Tolga.
Eyvallah. <laughs> Bu sefer de soldan mı diyoruz?
Baba kaleci ellemeden atacağım Tolga.
Aha.
Kaleci en sona. Totem yaptım.
Aha sol bek.
Kerkez aldık. Ama yetmez Kerkez'e de şimdi 12 kimya var.
Bu kimya ne amına?
<laughs> Neyse. Kaleci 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 çıkan Fowler geldi 90.
Santrafor kimya veriyor mu? Kimya yağlıyor. Abi Dosu, sağ beki, stoperi, kaleyi bulursak güzel. Sol bek. Oy.
95 Carvajal.
Seri değiş, seri değiş. Artı 2 gibi geri aldık.
Hocam haydi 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 ya, güzel güzel.
Junior 1 dur bir dakika.
Ağlamak yok Tolga, oyna. Hız gelmişken durmaç olmaz.
Hiç.
Durdursana salak.
Ben bastım dur dedim ben dedim gelmiyor mu? Alo dur.
Geliyor.
<laughs> Dursana abi. <laughs> Dur.
Durmak zorunda kaldım. Haydi Tolga. Şov istiyoruz.
Bas.
Tarihe geçmek istiyoruz.
Bas. Verdi 95. 95. Bok gibi. Bu ne ya? Aha biç verdi.
Ya Tolga'nın garip mutlulukları. Ne diyorsun?
Oy. Bir dakika. Ne yapacağız biliyor musun?
Stoper oynamıyormuş sol bek.
MDO'ya koyacaksın bunu.
Peki şöyle bir şey yapsam.
Hmm, hmm. Peki devam edelim.
Koydum. Kaleci en sona, kaleci en sona, kaleci en sona, kaleci en sona. Haydi şov. Biraz içimde kaldı.
Yes.
Çok kırıcı oldu.
Ya bak bek lazım değil ya. Ver beki ver.
Kardeşim MDO'ya koyacaksın.
Aha MDO'ya koy. Artı bir.
Haydi ver bir tane de güzel bir oyuncu ver. Forvetimiz ne kadar berbatmış. Oo.
O bir dakika. Tam stoper işte bu.
Kimi çıkaracağım ki?
Sen al bunu ben sana halledeceğim. Sen biz kimyayı bir tutturursak.
Hocam Maldini'yi aldım.
Kale, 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 kale.
Bak şimdi.
Bari soldaki karının yerine koyak mı 2 dakika?
Bir saniye kardeşim. Yedek kaleyi de açıyorum.
Neuer bence.
Hocam.
Ya kaleyi kaçacaktık. 10 kere söyledim sana adam ya. Aa, 91 var yalan at.
Kadro dışında 90'lık oyuncu yok. Allah'ım bu nasıl bir draft? Son deneme. Son deneme. Son deneme. Şerefli bir insan olarak bu sefer taktikleri tamamen değiştirdim. Değiştirdim. Hayırlı işler. Bekle ilgilenmiyorum. Tolga'ya bile sormadım. Diğerlerine ona bile bak.
Ne abi?
Keşke bakaydım. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum abi. Niye videoya dahil etmedin?
Sağ mı sol mu orta mı? Sana üçüncü bir siyasi yön veriyorum. Sinan Oğan mesela ortadaki.
Orta. Tamam herkesin kalbinde biri olarak 94
Oo!
rica ederim.
Hocam bak buradan uçuyoruz inşallah. Tolga sol orta sahadan destekleyecek bir 98'lik bir kart bozmadan.
Peki ya sen var ya çık git ben tek başıma sunayım videoyu ya.
Tamam bu senin hadi. Hadi sen iyi aç sanki açabiliyorsun.
<laughs> Hangisini istersin?
Açtı. Daha orta saha daha iyi olacak kardeşim. 96. Bak başka bir şey demiyorum. <coughs> Tolga sen açar mısın?
Açayım sola ver bana. Bu.
Canım çok sıkılıyor Tolga.
Ya ben tek sunayım mı? Sen sadece ye dediğimi yap.
Ben mesela bunu da ben seçtim. Al koyarlar.
<laughs>
Putellas.
Lan 3'te 1, 3'te 3 yapmışsın.
Oğlum şaka maka iyi gidiyoruz ha. 1, 2, 3, 4 tane.
Devam devam.
Haydi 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 haydi.
Aha. Son anda bir sıçıyordu düzeltti.
Anciko.
Kancık aferin hoş geldin.
Terbiyesiz adam. Maldini haydi.
Uf. 89 dur. Şu 89 stoperi bir şey yap abi.
Bu 23.
23.
Bu 20.
Abi Legend diyor. Tamam bunu alak bu daha mantıklı.
Hocam buradan verir mi o stopere? He?
Hadi inşallah. Hadi oğlum Maldini babayı ver.
Letizier. Tolga çok iyiyiz.
Kaleyi de düzgün ver.
Ver.
Hadi ya.
Ver hadi. Hadi kale. Kötü değildir.
Tamam. Bu değildir ama kötü de değil gibi şu an.
Biz böyle kalecilerle kırdık. Tolga şuradan başladım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi haydi geliyoruz. Ne diyorsun?
Of zor.
Garrincha?
Garrincha, Garrincha aynen. Of orta sahayı direkt yatırdı. Koy abi orta sahaya.
Hocam çok güzel bak burayı aldık. Hop kimya da verdi, şu an 93'teyiz ha.
Oy.
Haydi geliyor.
Hadi lan.
Nazar, nazar.
Bu ne amın?
Kundananji. En sevdiğim futbolcudur. Dişin arası açık lan abi.
Kundan anayı. Abi reytinge bak sadece.
Oha rating 94 oldu. Bak 94'ü bulduk Tolga.
Abi tamam yeterli. Teknik direktör olup kaçalım.
3 kimya güvenemedim dur. Kundananji'nin dişin arası açık.
E niye Kundan Hacı'ya taktın ya abi?
Abi merak.
Tamam Yaya Toure'yi alalım.
Kanka Okocha'yı al.
O karını yerine koyalım.
Forvet'te bir arttırır. Yaya Toure'yi koyacak yerimiz yok. O da ver.
O koç ama.
Tamam ya, Yaya Toure'yi aldım. Şu bacımın yerine attım o zaman.
Ha bacıyı çıkar. Tamam.
Gerçi 3 kimyaymış. Gerçi Zola da 3 kimya. O bizi ilgilendirmez. Haydi ver.
Oo, Maldini. Abi stoperi
Maldini. Şimdi Maldini mi? Lang mı? OS. Bu şimdi bak 94 89'dan 5 Tolga bu ya.
bu değil mi?
Çünkü öbürü mesela 95 88'e ama o 7 veriyor da ondan çıkar illa. Stoper çok zor bu oyunda.
Evet. Alalım abi. Seri Maldini.
Baba Maldini.
Kimi yerine kimya arttırmadı.
Çok güzeliz bak Tolga, çok güzeliz.
Hadi oğlum lan. Hadi bu reytinglerden devam.
Haydi. Aha.
Tamam 90 çeki çekek. Fark etmiyor zaten 90'lık oyuncu.
Çeki çekek orada ince bir espri mi vardı?
Çeki çekek. Aa, yakaladın onu.
Peki.
Sen
Hadi haydi SF Zola'yı doldur.
91 tamam da 94'teyiz hala oğlum.
Righten Dolak gerçi MO. Şimdi Tolga bize ne lazım? Right'ın yeri lazım.
Abi
Orta saha lazım. Bir tane bir de kaleci lazım.
kaleci lazım. Kaleci aldım lazım. Kimyayı da fulleriz. Bir de orta sahaya 89 yine bir 93-94.
Oğlum bir var ya Bonmanti falan filan yok mu be? He? Gelmez mi be?
Aynen bir bomo. Ya senin ben 88'de alak bari. Karachi.
Tamam şunu aldık. Haydi o gün bugün be.
93 deme ya.
Haydi be. Aha.
Aha. Dur. Fodi'yi alalım.
Fudi ikon kimyası ver en azından.
Aynen. Aynen. Uf. Çok güzel.
Oğlum güzel bak, kimya bile tuttu. Şu saatte sonra şunların şovmen olması lazım.
Şunları mı 94'lü versin 3 tane.
Haydi haydi haydi.
O güzel 92 verdi son anda.
Tamam olur olur. Bunu kadroda atabileceğimiz bir nokta var mı? Var.
Ha, o sol orta sahaya koysak tekrar artı
Right'ın yerine attım. Bir kimya düşürdü ama.
tamam onu hallederiz sonra kadroyu tam ayarlarken.
Haydi haydi lan, yüksek bir şey ver lan.
Ya
Bu çok kalp kırdı Tolga be.
McCalli'yi mi açsaydık? Yapma.
Ya hani ne alaka ya. Ama iki tane altın kart çıktı sadece. Ver bir yaşım ver be.
Kaleyi ver hadi oğlum.
Bir yaşım ver be.
Ya kral siktir git ya.
Lan ne güzel başladık Tolga be.
Hayır güzel de başladı. İnandırdı bizi o kadar ya.
Abi olmayacaktın, niye inandırdın ya? Vallahi yıkıldık lan. Çok güzel açmıştık her şeyi.
Yazıklar olsun diyorum ben başka bir şey demiyorum.
Lan bu kadar muhteşem başlayıp da bu kadar kötü biter. Arkadaş ya. Çok kalp kırıcı bir şey oldu ya. Yani Cani cani cani. Bunu da aldık. Abi baksana 9300'e.
Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum.
193'ü tekrar kırdık. 194'ü kıramadık. Kimya da bu arada toparlanır kimya.
Kimya kolay ya. Da.
Kimya right'eni aldık koyduğumuz anda toparlanıyor zaten kimya dayı.
Aynen. O şey bozdu.
Kimyası olmayan kim var abi? Şövalye var, kaleci Fransız. Tamam. Burada sağ orta sahaya bile onu koysak yine olur ya. Olur olur da bu bize olmadı. 193'ü kırdık ya. Fransız'ı bulacağız. Tolga.
Abi 193 rekoru tazeledik.
Yapma be.
Yakışmadı.
Çok kalp kırdı. 193'ü bir daha egal ettik ama 194'ü bulamadık lan. Ne oyuncular geldi be. Şövalye Allah.
Yazıklar olsun.
Kadın kadrosu kurduk bir de Tolga ha.
Vallahi o ileri hatta baksana abi 90.
Vallahi hocam 194 olmadı ama elbet bir gün diyoruz. Bizde bıkmak yok. Videoyu beğenseniz like abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Sizleri çok seviyorum.